Edirne İtfaiye Müdürü Erdoğan Göbel, yangınların önüne geçmek için valiliklerce birçok ilde ormanlık alana giriş yasağı getirilmesinin geç bir kalınmış uygulama olduğunu söyledi. Türkiye'nin bazı illerinde orman yangınlarının günlerdir devam ettiğini, ormanların korunması için pikniklerin yasaklanması kararını değerlendiren Göbel, "Biz çok geç kaldık. Ne yazık ki yangın mevsimi başladıktan sonra kapattık. Tabii ki bir işe yaramadı" dedi.
Şu anda e, yangın dönemindeyiz. Yani yangınların e, çok olduğu dönemde orman yangınları e, vesaire, e, iş yerleri ve bina yangınları. Bina yangınlarında tabii ki vatandaşımız bilinçli olarak her zaman e, davranıyor. Bilinçli olarak davranıyor ama tabii ki soğuk yerlerde yaşamalarını istiyorlar. Bunu da klimaları kullanmaları. Klimaları devamlı kullandıkları için e, tabii ki elektriklerde bir e, voltaj düşüklüğü, yükselme ve alçalma oluyor. Alçalma yükselmede ve e, elektriklerden elektrik kabloları ark yapıyor. Ark yaptığı zaman da yangını yangına sebebiyet veriyor. Birçoğu e, şimdiye kadar olan meskenlerde elektrik aksamından çıkan yangınlar.
Tüm öğrencilerimizi Edirne Safir Koleji'nde eğitim görmeye davet ediyoruz.
Kablo ve trafolar tabii ki e, bir kış veya bir kış döneminde, yaz döneminde kullandığım her altı ayda bir tabii ki ehliyetli kişiler tarafından e, bu kabloların e, kullanılır kullanılmaz e, kontrolünü yaptırmaları lazım. Her altı ayda bir. Tabii ki bunu kimse, e, ben vatandaşımı burada uyarmak istiyorum, yaptırın. Yaptırmıyorlar ama yaptırın. Yaptırırsanız daha rahat bir kış, daha rahat bir yaz dönemi, yangınsız dönemler yaşayacaklardır. Bunları muhakkak yaptırmaları lazım. E, piknikler yasaklanmaları geç kalınmış bir e, şey. Daha önce de yapılması gerekiyordu. Haziran ayında, Haziran bir dediği zaman, Mayıs-Haziran ayında yangın dönemi başlamıştır. Her e, orman alanında piknik alanların kapatılması gerekiyordu veyahut da kontrollü piknik alanlarında e, halkımızı orada bir istirahatını yapması gerekiyordu veyahut da eğlencesini orada yapması lazımdı. Ama tabii ki biz çok geç kaldık. E, ne yazık ki yangın mevsimi başladıktan sonra kapattık ama tabii ki bir şeye yaramadı. Tabii şimdiden sonra da yaramayacak diye bir şey yok. Tabii önlem önlemdir.